İyi. Onlar direkt düşüyor.
T F F üçüncü Lig Kocaeli temsilcisi Darıca Gençler Birliği futbolcularından Ahmet Özer, bir dönem birlikte çalışma fırsatı bulduğu ve Kahramanmaraş merkezli on ilde büyük yıkımlara sebep olan depremde hayatını kaybeden Hatayspor Sportif Direktörü Taner Savut'u anlattı. Özer, Savut'un bütün futbolculara karşı aynı mesafede duran, kimseyi kayırmayan bir yapısı olduğunu ifade ederek futbol camiasında kendisinin parmakla gösterilen bir insan olduğunu belirtti. Özer hocasını anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı.
Kendisi bizim çok sevdiğimiz bir insandı. Yani bu biraz hani bazı açıklamalarda klişe olarak görünebilir ama Taner abi benim hani kariyerimde çalıştığım, böyle parmakla gösterilecek insan diyeceğim insanlardan biriydi. Çünkü duruşuyla, bize öğütleriyle, bize tavsiyeleriyle, gençken benim arkamda durduğu zamanları, her şeyi hatırladığım, hani hepsini bir araya getirdiğim zaman yani gerçekten hani adam gibi bir adam kelimesini kullanacağımız, hani bu futbol camiasında da çok kullanamayacağımız bir kelime çok rahatça söyleyebileceğim bir insan. Yani çok mükemmel bir insandı. Ailesine düşkün, yani hep bir duruşu olan, kimseyi kimseden kayırmayan, yani onun e, bizde bizim zamanımızdaki görevi sportif direktörlüktü. Mesela günümüzde e, çoğu kulüpte sportif direktörler e, genelde hani hocaların düşmanı olarak görünür. Ama Taner abi hiçbir, hiçbir zaman hiçbir yerde göremezdiniz. Yani çünkü o sadece kendi işine odaklanıyordu ve onun tek hedefi başarılı olmaktı. Bunu da zaten başarmıştı. Yani her can önemlidir. Hani biz her canın kurtulmasını bekledik. Ama Taner abi hani aramızdaki şeyler çok farklı olduğu için ve çok inanılmaz yakından tanıdığım, bildiğim çok güzel bir insan olduğu için hep mutlu haberini bekledik. Maalesef alamadık yani.